Kadın cinayetlerini durduracağız. Her yerde olan biz kadınlar her gün ölüme, şiddete, cinsel saldırıya maruz bırakılıyoruz. Şiddeti, cezasızlığı, şüpheli ölümleri, kadın cinayetlerini durdurmak için buradayız. Bizler her ay kadın cinayetlerinin, şüpheli kadın ölümlerinin verilerini tek tek açıkladık. Bu ay meydanlardan açıklayacağız. Bizler artık bu verileri açıklamak zorunda kalmadığımız günlere erişmek istiyoruz. Kadınlar öldürülmesin, şüpheli kadın ölümleri aydınlatılsın diye mücadele ediyoruz. Açıkladığımız verileri sadece sayı mı sanıyorsunuz? Her biri bir yaşam, bir gelecektir. Bizler her gün meydanlarda, sokaklarda, evde, toplu taşımada, adliyelerde, iş yerlerinde, bulunduğumuz her yerde şiddete karşı mücadele ediyoruz. Burada bir kere daha kadın cinayetlerini durduracağımızı, İstanbul Sözleşmesi'ni uygulatacağımızı söylüyoruz. Tek bir kadının ölümü şüpheli kalmayana kadar bu meydanları bırakmayacak, susmayacağız.
Bizler yıllardır sadece 8 Mart'ta değil, her gün meydanlarda, adliyelerde, Şubat ayında 28 günde 28 kadın öldürüldü. Bizler artık kadın cinayeti verilerini açıklamak zorunda kalmak istemiyoruz. Bizler hiçbir kadının öldürülmediği günlerde buluşmak istiyoruz.
Kadın cinayetlerini durduracağız.
Kadın cinayetlerini şüpheli bırakmayacağız. İstanbul Sözleşmesi'ni uygulatacağız.
Yaşasın 8 Mart! Yaşasın kadınlar! Yaşasın 8 Mart!